Kişisel verileri hackerlardan nasıl korursunuz? Temel konu. Bu konuyu ben iki ana başlık altında inceliyorum. Birincisi kurumsal verileri hackerlardan nasıl saklarsınız? İkincisi bireysel verileri hackerlardan nasıl saklarsınız? Bugüne kadar ki, yani bugünkü bütün konuşmacılar, değerli konuşmacılarımızın çoğu hep bireysel tarafa dokundular, kurumsal tarafa dokundular. Ben iki tarafı da harmanlıyorum. Bir hacker gözüyle anlatıyor olacağım. Şimdi Microsoft'un özellikle CEO'sunun değişmesinden sonra Microsoft tamamen güvenliğe yönelmiş bir yazılım firması dünyada ve Microsoft'un araştırmasını ekranda görüyoruz. Şöyle saldırganların %75'inden fazlası kimlik bilgilerinin çalınması sonunda bir saldırıyı sonuca ulaştırdığına ulaşmış oluyoruz bu veriyle. Yani bu şu demek, bir saldırgan bir sisteme erişmek, bu kişisel de olabilir, kurumsal da olabilir. Bir sisteme erişmek ve sistemde ilerlemek için bir hesaba ihtiyaç doğuyor. Bu hesap Microsoft sistemlerde işte hızlıca düşünebilmemiz adına Microsoft sistemlerde Administrator kullanıcısı ya da daha yetkili kullanıcısı olan NT Authority System account'unun ele geçirilmesi, Linux sistemlerde root account'unun ele geçirilmesi gibi düşünebilirsiniz. Şimdi özellikle bunu vermemizin sebebi şu arkadaşlar, içeriden bir kullanıcının hesabı ele geçirilmeden bir hacker diğer sistemlere doğru ilerleyemez. Neden ilerleyemez diye baktığımızda bütün Microsoft sistemler ve Linux sistemlerde bir sistemi ele geçirebilmeniz ve diğer sistemlere zıplayabilmeniz için mutlaka bir hesap ihtiyacınız var. Saldırganlar kurumları hedeflerken genelde Active Directory dediğimiz işte domain yapısını ele geçirmeye odaklanırlar. Biz de işte kurumlara sızma testleri gerçekleştirirken domaini almak bizim için bütün altyapının ele geçirilmesi anlamını taşıyordu. Dolayısıyla domaini ele geçirebilmek için her ne kadar güvenlik açığı kullansanız da işte Microsoft'taki yamaların eksik olması, Apache'deki yamaların eksik olmasını kullanıyor olsanız da diğer sistemlere sızmak için mutlaka bir hesaba ihtiyaç duyuyorsunuz. Burada da saldırıların %75'inden fazlasının bir hesabın ele geçirilmesinden sonra yapılabildiğini söyleyebiliyoruz. İşin ilginç tarafı %75'i kullanıcı hesabı ile yapılıyor ama hackerlar 200 gün boyunca kurumda fark edilmeden gezebiliyorlar. Yani bir kurumun sistemi ele geçirildikten sonra 200 gün boyunca biz hackerları fark edemiyormuşuz. Bu aslında dönüp baktığımızda dünya için korkutucu bir durum. Yani bir saldırgan var içeride ve 200 gün boyunca kimse fark edemiyor bunu.
Ben adli analiz tarafıyla da oldukça uzun yıllardır uğraşıyorum. Birçok kurumda da böyle bir hacklenme vakası olduğunda da olay tespiti, olay müdahalesi ve adli analiz kısımlarına da bakıyorum. Bir kurumda yaklaşık 2 yıldır var olan bir saldırganı bulduk. Saldırgan 2 yıl boyunca kurumun bütün sistemlerini, altyapısını ele geçirmiş ve bu fark edilmemiş. Dönüp neden fark edilmediği kısmında analizler yaptığımızda bu hacker'ın içerideki adminlerin, yöneticilerin hesaplarını ele geçirerek onlar gibi davrandığını gördük. Yani hackerlar artık teknik ve stratejilerini de değiştirdiler. Biz klasik eğer güvenliğe işte bir zararlı yazılım gözüyle yaklaşırsak gerçek anlamda bir güvenlik sağlayamayacağız. Çünkü hiçbir saldırgan özellikle hackerların bu güvenlik araçlarını kullanma olayı değiştiği günden beri, yani bu son 5 yılı bize gösteriyor. Son 5 yıldır özel geliştirilmiş zararlı yazılımlar yerine sistemlerin kendi araçları kullanılır. Dolayısıyla sistemlerin kendi araçlarını kullandıkları için, yani Windows'un CMD'si, PowerShell'i veya işte C# dili veya işte CLR kodu gibi zararlı kodlar, esas kodlar zararlı olarak kullanıldığından dolayı bu hackerların içerideki davranışlarını analiz edemiyorduk. Şimdi tabii ürünler gelişti. Birazdan onlardan da bahsedeceğim. Artık kişilik analizi yapan ve bunun gerçekten bir personel mi, bir yönetici mi yoksa bir saldırgan mı olduğunu analiz eden yazılımlar da bununla birlikte gelişmeye başladı.